Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, Kasaba Doktoru'nun ikinci sezon çekimleri başladı. TRT1'in sevilen yapımlarından Kasaba Doktoru dizisi 12 Eylül 2022 Cuma günü 14 bölümü ile yeni sezonunda başlayacak. Dizinin yeni sezon başlama tarihi TRT1 yönetimi tarafından Eylül ayı içerisinde açıklanacaktır. Yapımcı 12 Eylül tarihine işaret etse de TRT1 Yönetim Kurulu dizinin yayınlanma tarihi hakkındaki son kararı Eylül ayı içerisinde açıklayacak. TRT1 yönetimi dizinin yayınlanma tarihini bir hafta erteleyerek 19 Eylül 2022 olarak açıklayabilir. Kısacası Eylül sonu kesin olarak başlanması beklenmektedir.